Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kamerasız bir video çekiyorum çünkü kameramda bir arıza oldu. O yüzden bu şekilde idare edelim. Bugün Devve projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Nedir bu Devve, ne yapar ee, ve hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Onları inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar Devve, Devio şirketi tarafından üretilen enerji tasarrufu regülasyonlara uygun ve gerçekten etkili bir yeni nesil, yeni jenerasyon bir blockchain'dir arkadaşlar. Devve, Bitcoin ve Ethereum'a yasal olarak uyumlu bir alternatif olma konusunda gerçekten iddialı olduklarını söylüyorlar arkadaşlar. Bitcoin'de yaşanan bu enerjiyle ilgili problemler var ya, işte e, miningçilerin ürettiği enerjiler falan, hani tükettiği enerjiler. E, bunlara gerçekten çözüm ürettiğini söylüyorlar. Ve aynı zamanda regülasyonlara da uygun bir layer bir bir blockchain yarattığını söylüyorlar arkadaşlar. E, şimdi biraz daha derine ineceğiz. Bu tam olarak Devve ne iş yapıyor, ne iş yarıyor arkadaşlar? E S G diye bir şey var. Biliyor musun? Environment Social Governance. Yani aslında Türkçesi çevresel sosyal yönetişim dediğimiz. E, bunun ürünleri var. Birçok ürünü. E, burada hani gördüğünüz gibi carbon reduction'lar, işte birçok böyle farklı farklı ürünler. Yani dünya genelinde çevre yeşil dostu ürünler. Bunların hepsini alım satımında Devve kullanılacak. DevX token kullanılacak. Bu alanda oldukça iddialı bir şekilde geliyorlar. Yani blockchain'de zaten bu alanda pek fazla proje de yok. Ee, o yüzden Devve bu anlamda belki de bir hani ilklerden diyebiliriz. Devve'nin hatta burada çok güzel bir videosu var. Kendini çok güzel açıkladığı, çok güzel bir anlattığı bir video var. Arkadaşlar bu videoyu da buraya koyuyorum. üç dakikalık bir video. Bunu da izlerseniz zaten daha detaylı anlayacaksınız tam olarak ne yaptıklarını.
The power of blockchain technology to digitize all of the world's assets will fundamentally change our future forever. However, until now, blockchain technology has been simply too slow, too expensive, and too inflexible to grow into its full potential. All of that is about to change. Introducing the DevX blockchain and its platform token, DEVVE. Together, they will strengthen global societies and economies by strengthening the world itself. DevX is unlike any Layer one blockchain before it, as it utilizes a unique sharding architecture that enables any company or project to spin up its own blockchain, exclusively customized for their application and needs. DevX also offers a RESTful A P I, which means all of the world's developers are already blockchain developers. The DevX architecture can process millions of transactions per second and is orders of magnitude less expensive than other blockchains. While DevX will transform the way the world's assets are held, the DEVVE token will transform the world itself. DEVVE's utility is to become the world's source of truth for environmental and societal data. DEVVE will finally bring trust to all data created by global E S G projects and provide tools to buy, sell, or trade these verified assets of information, like carbon emissions or the source of a product.
Funds raised by the sale of DEVVE are used to fund environmental and social projects, help them grow, give them credibility and trust, monetize resulting assets, and create profits that are then continually reinvested into future impact projects. In this way, DEVVE creates an ever-expanding wave of meaningful environmental and social change driven by an equally expanding digital ecosystem. For example, projects funded by DEVVE might remove carbon from the atmosphere, prevent methane from being released into the atmosphere, preserve biodiversity, enable financial inclusion, or otherwise create impact. These projects will create valuable environmental and social tokens that can be bought and sold on our global marketplace, Glassblock, with DEVVE being used as a payment mechanism for those assets. DEVVE can even be used in projects directly, such as a mechanism to drive value to creators or to bank the unbanked. For the first time in humanity's history, there will be a scalable system designed to have a sole purpose of perpetually creating improvements for all of the world's citizens. The more DEVVE grows, the more social impact we can create, the more the world's carbon footprint will shrink, and the more we can improve everyone's lives. DevX and DEVVE, next generation technologies designed to protect the next generation.
Arkadaşlar DevX'in bu arada işlem maliyetleri Ethereum'un maliyetinin on nokta bir milyon civarında. Bak şuraya bakın, on milyonda bir civarında. Bitcoin'in enerji kullanımında ise üç milyarda bir oranında bir enerji kullanımı söz konusu. Gerçekten çok düşük bir enerjiyle çalışan bir blockchain. Aynı zamanda da A P I'ler aracılığıyla gerçekten yirmi milyon yazılımcıya hitap eden, yani herkesin çok rahatlıkla burada uygulama geliştirebileceği bir blockchain oluyor. Aynı zamanda da sekiz milyon T P S'i var. Yani transaction per second dediğimiz sekiz milyon T P S. Hani bu da biliyorsunuz ki Layer birlerde çok önemli bir etkenlerden bir tanesi. Aynı zamanda bu DevX'in birçok ürün de var arkadaşlar halihazırda. Mesela Liftcraft diye bir oyunu var. Bu oyun şu an girip oynayabilirsiniz. Ağ üzerinde aktif bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda kendi cüzdanları var. Bu cüzdanları kurup bu cüzdanlarla mail ile üye oluyorsunuz. Mail ile üye olup ve bu da hani şuna yol açıyor arkadaşlar. Daha böyle blockchain'e hakim olmayan insanların daha rahat bir cüzdan oluşturup kullanabileceği anlamına geliyor. E, hemen girip bu oyunda oynayabilirsiniz. Yakın zamanda bir swap borsaları geliyor arkadaşlar. Blockchain üzerinde bir swap geliyor. Uniswap gibi merkeziyetsiz bir borsa geliyor. DevX'in bir diğer içerisinde bulunan uygulaması ise arkadaşlar DevStream. E, bu da E S G alanındaki E S G'den biraz önce bahsetmiştim. Çevresel, sosyal ve yönetişim de Türkçesi. E S G alanında kurulan halka açık bir şirket. Yine bu alanda E S G ürünlerinden gelen verileri kaydetmek için DevX blockchain'i kullanacaklar. Bu da yine token'a bir başka utility katmış oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi wallet'ı da var hazır. Ee, yakın zamanda ön satış aşaması da tamamlandı bu projenin. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki günlerde piyasaya girecekler ve bakalım güzel bir borsa listelemeleri gelirse gerçekten ses getirebilir bu alanda. Çünkü arkasındaki ekip de oldukça kaliteli ve dört yıldır da bu projeyi e, geliştiriyorlar. Hatta ekibi de size göstereyim arkadaşlar. Ekibin hepsi açık bir şekilde burada var. Ray Quintana buranın C E O'su arkadaşlar ve gerçekten daha önce birçok deneyimi var.
Ee, daha önce bir e, Environ diye şirkette çalışmış bir C E O olarak ve gerçekten bu alanda yıllarını vermiş. Yani yirmi yıldan fazladır bir e, kapital firmalarında, teknoloji yatırım alanlarında ve stratejik finans alanında birçok kariyeri var arkadaşlar. Burada da diğer ekip üyelerini görüyorsunuz. Hepsi alanında çok tecrübeli isimler. E, yakın zamanda da piyasaya çıkacaklar. Amerikalı bir ekip. Gerçekten ben de merak ediyorum piyasaya çıktıkları zaman ne yapacaklarını. Şu an çok fazla duyulmadı bu proje. Çok fazla duyulmadığı için aslında böyle bir gem gibi düşünebilirsiniz. E, herkes tarafından konuşulmuyor şu anda. Ama biz daha önce çok çok e, zaman önce bu Litcraft'ta bir pilot hazırlamıştım. Ben bu oyunu anlatmıştım. Oyunla ilgili nasıl oynandığını falan her şeyi göstermiştim. O zamandan beri biliyorum Devve'yi. Devve'nin ta o zamanlarda ön satışı vardı ama biraz piyasa kötüydü ayı döneminde falan uzadı. Devve gerçekten dört yıldır süre gelen bir çalışması var arkadaşlar. dört yılın sonunda artık çıkıyor piyasaya. Aynı zamanda Türk Telegram grupları da var. Aşağıya zaten linki bırakacağım. Mutlaka Türk Telegram grubuna girip sorularınızı sorun. Hani belki ön satıştan tekrar bir faz aşaması yaparlarsa alış yapabilirsiniz. Bu da Twitter hesapları arkadaşlar. elli beş bin takipçileri var. E, etkileşimleri falan da oldukça iyi. E, bu Twitter'da takip edebilirsiniz. Yani kısaca arkadaşlar Devve ekosistem böyle gerçekten yenilikçi bir yeni jenerasyon bir blockchain Layer bir projesi çok yakın zamanda piyasaya çıkıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu alandaki projeler sizce başarılı olacak mı? E, karbon enerji ile alakalı projelerden bahsediyorum. E, sizin de varsa bildikleriniz yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.